Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene bir lig maçıyla karşınızdayım. Hemen şu maçları destekleyelim. Bugünkü lig maçımızda 2 lig maçını 4 veya daha fazla gol farkıyla kazan görevini yapmakla geçireceğiz. Yani bunun için pek fazla bir zahmete gerek yok aslında arkadaşlar. Yani çok çok rahatlıkla, eğer tabi gücünüzü düşürdüyseniz sezon sonunda zaten çoğunlukla lig maçlarınız 5-0, 6-0 bitiyor. Dursun Karayev kardeşim bana dostluk maçı yollamış. 9-0 kaybetmiş. Onun sayesinde şu görevi yaptım arkadaşlar. İki tane dostluk maçı kazan bir arkadaş daha yollamıştı. Yani aynı level'da değilseniz arkadaşlar dostluk maçı yapmayın. Federasyon dostluk maçı yapın. Çünkü takımınız kendi level'ında istediği kadar güçlü olsun. Level'ı sizden birkaç level yüksek bir adamla maç yaparsanız, dostluk maçı yaparsanız kaybedersiniz. Ama federasyon dostluk maçı yaparsanız veya dostluk şampiyonası maçı yaparsanız kaybetmeme ihtimaliniz var. Evet, her zamanki gibi dizilişimiz böyle. Rakip takım 3 tane DC ile sahada arkadaşlar. Her iki kanattan atak yönü verebilirim ama vermeyeceğim. Nedeni şu: Kaygusuz'un gol atmasını istediğim için ben de böyle bir yol izleyeceğim. Hücum mu, savunma mı, topa sahip olma mı, neye basacağıma karar vermeden önce bir şeye bakacağım. Topa sahip olma oranlarına bakacağım takımın. Evet, rakip ard arda ataklar yapıyor. Biraz oyunun sesini kısayım. Kontra atak mı başlayacak? Hava iyi arkadaşlar. Herhangi bir kısa pas. Evet, topa sahip olma basacağım arkadaşlar. Resulzade atar mı? Resulzade bakın topu burada aldı. Kaleye vurmak yerine buraya vurdu. Yani neden? Neden öyle bir şey yaptı anlamadım. Kaygusuz'un gol atmasını istediğimiz için atak yönü her iki kanattan vermiyoruz. Ama evet, Atayer'e atıyor bu sefer de. Yani iyi ki kanatlardan atak yapmayın dedik. Kanat oyuncumuz gol attı. Topa sahip olma oranımız 67-37 arkadaşlar. Kısa pasa dönebiliriz. Kısa pas yapacağım. Takımın kart görmesini istemiyorum. Topu olabildiğince ayağımızda tutmamız lazım. Yani 80'e 20 oranı yakaladıktan sonra topa sahip olma veya kısa pas yapmanıza gerek yok. Evet, gol yiyebiliriz.
Yani 80'e 20, 75'e 25 olduktan sonra kesinlikle şey yapmanıza fayda var. Hücum veya savunma, hatta hücum sadece. Evet, Kaygusuz atarsın evladım. Evet, Kaygusuz gene o Ronaldo tarzındaki free kick golüyle golünü attı. Evet, Nuri as destek veriyor. Çok teşekkürlerimizi iletiyoruz şimdiden. Kaygusuz bir de asist yapacak galiba. Bakalım. Resulzade attı. Çok evet, Perçin sakatlandı arkadaşlar. Ben de diyordum ki ya bak geçen gün dedim uyurken. Bu sezon hiçbir oyuncum sakatlanmadı. Ne zaman sakatlanacak merak ediyordum. O gün bugünmüş arkadaşlar. Evet, şu yorgun argın DC'mizi sahaya süreceğiz. 39 kondisyonu var ama olsun. Şununla da şunun yerini değiştireceğiz mecburen. Abicim DMC'de oynuyor, hala da oyun tarzı aktif gözükmüyor. Neyse. Topa sahip olma bastık. Evet, çok düşük. Morali de çok düşük ama yapacak bir şey yok. Yani inşallah çok fazla gün istemez. Bir günlük sakatlansın yeter. Ya da iki. Çünkü 3-4 oldu mu 15 puan boşu boşuna gidiyor. Yani bir günlük video izleme hakkımız boşu boşuna gitmiş oluyor arkadaşlar. Evet, topu kaybedeceğiz çok büyük bir ihtimal. Adam ne güzel pas yapıyor ya. O level'ına göre diyecektim. Ama golü bulan taraf galiba biz olacağız. Resulzade. Evet, yani gerçekten Kaygusuz Ateri diyorduk ama artık Resulzade Kaygusuz daha iyi anlaşıyor gibi. Gerçekten hücum hattımız çok güzel. 4-0 öndeyiz arkadaşlar. Özel sponsor görevini yapmak için gol yemesek de olur. Yani artık gol atılacak bir durum yok ama biz gene de bakalım, hücum karışık, kısa, kapalı. Yani her iki kanattan verebiliriz. Ama yani Kaygusuz'un gol atması lazım arkadaşlar. Atayeri ve Resulzade'nin genelde asist yapması lazım. Ki Kaygusuz daha bir gol attı. Resulzade 2 gol attı. Atayeri 1 gol attı. Bakalım. Bakın hala da şu oyun tarzı aktif değil. Halbuki DMC'de oynuyor zaten. Evet. Orta saha oyuncumuz attı bu sefer de.
Kurtarışlar 2'ye 0. Adamın kaleye bulan şutu yok arkadaşlar. Topa sahip olma basacağım. Evet, Kaygusuz bir tane daha gol atar mı bakalım. Yok, atamadı. Bu sefer atamadı. Topa sahip olma oranım niye bu kadar düştü benim? Bir anda şuralardaydı. Yani takımın kondisyonu düştükçe arkadaşlar takımınızdaki topa sahip olma oranı veya takımınızın oynama kalitesi düşebiliyor. Yani aslında maçlara alçak presle başlayıp sonradan yüksek çevirmek daha mantıklı gibi geliyor ama ben zaten genel olarak full kondisyonla oynadığım için yani maçlara süper şeyde çıkıyorum. O hani maç hazırlık bölümü var ya. Yani kondisyon ve morallerim çok iyi oluyor. Akşam şeyde 10'a doğru galiba, emin değilim. Kralların Kralı etkinliği başlayacak arkadaşlar. Çok gereksiz bir etkinlik ama yani bedava token veriyor. 1-2 token de olsa. Evet, Kaygusuz atar mı? Evet. Kaleci inanılmaz kurtardı. Mehmet Ateş destek veriyor. Çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Kaygusuz bunu at evladım. 3 serbest vuruştan birini attı Kaygusuz. 15 şut. Gayet iyi ama yani böyle bir rakibe karşı aslında 20 şutu bulmamız lazım. Aslında adamın kadrosu o kadar da kötü değil. Tek sıkıntısı bana göre üçlü savunma oynaması. Yani kısa pas oyna dememe rağmen hala da orta açıyorlar. 67'ye 33 topa sahip olma oranımız var. Hücum basıyorum maçın sonlarına doğru. Galiba ikinci yarıya sadece bir gol attık. Yani takımım genelde böyle arkadaşlar. İlk yarı çok gol atarsa ikinci yarı atamıyor. İkinci yarı çok attıysa ilk yarı atmamış oluyor. Böyle ilginç bir takım. Bu adam savunma oynuyor zaten. Hep topu yani genel olarak savunmadan çıkıyor. Yani normalde oynayabilir.
Evet, puanlarımız arttı. Evet, Resulzade 9.2 ile oynuyor. Yani Kaygusuz'un burada daha demin orta yaptığını söyledi de Kaygusuz'un ortaları baya kötü. Maçtan sonra onu göstereyim size. Evet, kaleci gene kurtardı. Abim 5 kurtarış yaptı bu kaleci ya. Ulan neymiş bu kaleci arkadaş? Evet, özel sponsor görevimizi yaptık. Adamın 3 isabet, toplam 3 şutu var. 1 isabetli. Bizim 19'a 12, 20 olsa daha iyi olacaktı. Önemli anlar: Atayeri, Kaygusuz, Resulzade hepsi birer gol attı. En az birer gol attı. Dizilişlerimize baktığımız zaman Resulzade maçın adamı oldu. Taraftarlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Ödüller bölümü baktığımız zamansa oyuncu değişikliği yaptık. Fair play falan filan derken yine Azerbaycan bayrağını yaptık arkadaşlar. Şimdi hemen şu sakat oyuncumuza bakalım ama korka korka bakıyorum arkadaşlar. Şu an gerçekten 5 gün falan derse yıkılırım ya. 6 gün diyor. Agam ne yaptınız? Adamın ayağına biçer döverle mi girdiniz ya? 6 gün ne ya? Neyse, 15 puanımız yani gidiyor ama olsun, yapacak bir şey yok. Diğer maçımız yarın 2'de arkadaşlar. Diğer maçlarımız ne? Yarın da 6'da varmış maçımız. Çok iyi. Artık kondisyon paketi harcamamıza gerek yok. Yani bugünlük, yani yarın 2'ye kadar bu kondisyonlar fullenir. Fullenmese bile 80'e varır. Arkadaşlar şu şey yapacağım hazır aklımdayken. Bu hani özel sponsorlar rol antrenörü istiyor ya biz, pardon. Yeni rol tamamla diyor ya. Onu pardon şuradan hızlı kontratak hepsini yapalım. Ve verelim. Evet, bir tane DMC verdi. Evet, 6 puan sonra 90 puanlık özel sponsor görevini yapacağız arkadaşlar. Etkinliğimizden bahsedelim. Kralların Kralı eleme aşaması 7 saat sonra başlayacak. İnşallah o sırada bizim kondisyonlarımız da iyi olur. Maçımızı yaparız ama çok büyük bir ihtimal o zamana kadar buradaki bu hazırlık seviyesi süper olmaz. Büyük ihtimal biz maçı kaybederiz ama gene de deneyeceğiz şansımızı. Evet, şu 50 puanlık ödülü alalım.
Arkadaşlar şu tutuşma olaylarını en kritik maçlarınızda, ben genelde Şampiyonlar Ligi final maçlarında yapıyorum bunu. Yani şu birinci özel yetenek rol antrenörü, şunları bakın daha vermedim. Geçen videomda da söyledim. Kondisyon ve yaratıcılık, yani Kaygusuz'a vermedim. Kaygusuz zaten %137 oldu. Yani şu her sezon verdiği görevi verirse özel sponsor, gücü bir oyuncunun yıldızını 8. yıldıza çıkart diye. O zaman ben onu Kaygusuz'a verip bütün özellikleri Kaygusuz'un o görevini yapacağım ve 90 puan mı 120 puan mı artık bilmiyorum. Şu her ikisi de yapım aşamasında arkadaşlar. Şu her iki oyuncuma özel yetenek veriyorum gözlemciden satabilmek için. Kupada 8-0 yendik rakibimizi. Onun videosunu çekmedim artık. Yani artık nesini çekeyim bu o şeyin, maçın. Zaten ilk maç 7-0 yendik. Deplasmanda yendik. Kendi evimizde de 8-0 yendik. Kaygusuz 12 golle gol kralı kupada ve kaç maç yaptı? Şu ana kadar 4 maç yaptı. Gerçekten muazzam bir skor. Kaygusuz 11 golle bu sefer de ligde gol kralı. Bakın Resulzade bu sefer de bu sezonda arkadaşlar Resulzade sıkıntı olacak Kaygusuz'a. Başka ligle alakalı bir şey söyleyecek miyiz? Gerek yok. Şampiyonlar Ligi'nde gene Kaygusuz gol kralı. Gerçekten muazzam bir oyuncu. Zaten her maç bir tane, en az bir tane o alıştığımız Ronaldo tarzındaki serbest vuruşuyla gollerini atıyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Gerçi bugün belki akşama doğru tekrar video çekebilirim bu Kralların Kralı ile alakalı ama hep diyorum bu etkinlik çok gereksiz arkadaşlar. Kralların Kralı etkinliği, ama gene de bedava 1 token 5 token de olsa bize tokenlerimizi veriyor. Yeşil paket veriyor, onu veriyor, bunu veriyor ama en azından bedava da olsa veriyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.